Merhabalar. Bugünkü konumuz yine hoş bir konu değil. Yoksullaşma. Yani yoksulluk, fakirlik. Artık ne derseniz adına. Tabii fakirlik demiş olduğumuz şey nedir? Yoksullaşma. İşte temel ihtiyaçlara, ne bileyim yiyecek gibi, giyecek gibi, barınmak gibi, ulaşım gibi, okul gibi benzeri şeylere ulaşmadaki zorluk, bunları satın almadaki zorluk ya da alamama durumu bir fakirleşme demektir. Bu bizim ülkemizde var mı? Var. Bu tabii sadece ekonomik nedenlerle mi oluyor? Hayır. Bazen ekonomik nedenlerle, bazen siyasi tercihlerle, bazen ne bileyim tabiat olayları da oluyor. Mesela diyelim ki bir bölgede ani bir sıcaklık vesaire falan çölleşme oluyor orada. E sanayi de yok, yeraltı zenginliği yok, tarım olmuyor vesaire olmuyor falan derken o ülkenin insanları muazzam derecede yoksullaşıyorlar. Bu temel şeylere ulaşmada büyük zorluk yaşıyorlar. Geliri yok çünkü, üretimi yok çünkü. Afrika'nın bir bölümü böyle maalesef. Şimdi bizim ülkemizde bir yoksullaşma var. Afrika'nınki gibi mi? Hayır. Bizimki daha çok ekonomik ve siyasi nedenlerle oluşmuş olan, yani yanlış politikalarla oluşmuş olan bir yoksulluk. Şimdi yoksulluk deyince bunun tabii çeşitli nedenleri de var. Yani diyelim ki bir insan niye yoksullaşır? Mesela ticari bir faaliyet yürütür. Ne olur? E, sürece uygun davranamaz. O kriz gelir. Başka yanlış politikalar uygular vesaire yapar falan. İflas eder, varlığını kaybeder, yoksullaşır. Ya da işte bir hovardalık yapar. Kazandığından daha çok harcar. Çarçur eder parayı. Böyle de varlığını kaybeder. Böyle de yoksullaşır. Şimdi bunlar çok münferit olaylar. Bin kişide bir kişi mi, on bin kişide bir kişi mi falan alan. Genel bir yoksullaşma varsa eğer bunun bence nedeni iki tane. Bunun birincisi işsizlik. İşsizsen eğer temel maddelere ulaşmak, yani yiyecek, barınma, ulaşım, yiyecek, okul ve benzeri ihtiyaçları karşılamakta çok zorlanıyorsun. Ne yapıyorsun? Ya birikimin varsa onları harcamaya başlıyorsan işsizsen, ya da aile yardımı, çevre yardımı falan alıyorsun ya da ulaşamıyorsun işte. Bu önemli bir şey, işsizlik. Türkiye'de işsizlik var mı? Var. Yani resmi rakamlarda üç milyon dört milyon arası gözükmesine rağmen aslında Türkiye'deki işsizlik beş altı milyonun, hatta yedi milyonun üzerinde bir işsiz var. Nasıl oluyor şimdi yani yedi milyon bir işsiz var da bu üç milyon bilmem kaç küsur gözüküyor. Şimdi şöyle bir yol bulmuş TÜİK. Diyor ki eğer işsizsen işçi bulma kurumuna müracaat edeceksin. Her ay müracaat edeceksin. Eğer her ay müracaat etmemişsen, dört hafta kaçırmışsan, yani bir ay müracaatı bırakmışsan eğer, sen iş buldu sayıyor seni. Sen iş bulmuşsun kabul ediliyor. E tabi bu çok ilginç bir model. Yoksa dünya şöyle uyguluyor bunu. Nüfus artışından dolayı iş gücüne katılım ne kadar? Şu kadar. S G K'lı insan sayısı ne kadar artmış? Şu kadar. Aradaki birim diyelim ki bir milyon kişi eklenmiş buna. S G K'lı da beş yüz bin kişi eklenmiş buna. beş yüz bin kişi işsiz anlamına geliyor. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de eğer bir ay başvuruyu kaçırmışsan İş buldu sayıyorlar seni. İşsizlik şeyinden çıkarıyorlar seni. Bu nedenle üç dört milyon arası gözüküyor. E bunu böyle göstermek, yani piyasaya söylemek için bu. Yoksa gerçek bir olay değil. Yani bu, bu dünyada biz, <laughs> yani bizden başka kimse uygulamaz herhalde, kabul de etmez. Zaten hükümet bile inanmıyor böyle şeylere de.
Ondan dolayı işsizlik yoksullaşmanın birinci ayaklarından bir tanesi. Diğerine, diğeri de gelirde değer kaybı. Yani gelirinin aşağı düşmesi. Şimdi gelirinin aşağı düşmesi demek şu demek değil ama. Yani sen bir, bir maaş alıyorsun, diyelim beş bin lira alıyorsun. Bu dört bine iniyor, üç bine iniyor değil. Şöyle oluyor bu mesele. Piyasadaki mal ve hizmetler, temel mal ve hizmetlerin çoğu öyle bir artış gösteriyor ki mesela diyelim kırk beş lira olan peynir diyelim ki bir, bir, bir sene içerisinde yüz altmış beş liraya çıkıyor Türkiye'de olduğu gibi. bir liralık yumurta üç liraya çıkıyor. Ne bileyim ben yani bir ulaşım üç liraya gidilen ulaşım dokuz buçuk liraya çıkıyor. Ne bileyim iki yüz bin liralık bir araba beş yüz elli altı yüz bin liraya çıkıyor. yüz elli liralık bir ayakkabı dört yüz elli liraya çıkıyor. Şimdi bunun gibi mal ve hizmetlerde bir artış oluyor. Ama senin gelirin varsayalım ki beş bin lira, varsayalım ki biz bunu et üzerinden gidelim. altmış beş lira olan et, et diyelim ki şeye çıkıyor, yüz altmış beş liraya çıkıyor. Senin gelirinde beş bin liraysa bu rakam üzerinden senin gelirinde on dört bin lira olması gerekir. Ama senin gelirin on dört bin lira olmuyor. yedi bin lira oluyor. yedi bin beş yüz lira oluyor. altı bin beş yüz lira oluyor. Yani daha aşağıda kalıyor gelirin senin. Bu sefer bir maaşınla almış olduğun temel gıda, giyecek, yiyecek, yolculuk vesaire, okul masrafları gibi şeylerin hepsine ulaşamaz haline geliyor. Ya da maaşın yüksekti, bunlara ulaşıyordun, bir de kenara para kaldırıyordun. Kenara para kaldıramaz hale geliyorsun. Yani gelirdeki düşme budur. Piyasadaki malların senin maaşından ve gelirinden daha fazla artmasıdır. Türkiye'de yaşanan bu. E niye bizim gelirimiz yani bu kadar adaletsiz mi bu işverenler, devlet vesaire? Madem böyle bir artış var, sosyal devletiz biz aynı zamanda. Bu mal ve hizmetlerin artışına göre bizim maaşımız da o oranda artması lazım. E devlet ve işveren diyor ki zaten arttırıyoruz biz o oranda diyor. E neden düşüyor bizim gelirimiz? Burada gene o deminki kurnaz kurum vardı ya, işsizliğin bir hesap yapan. Yani işsiz olduğu halde adam başvurudan bıkmış, yılmış artık, bırakmış başvuru yapmayı. Bulursa iş zaten bana bildirirler demiş. İki senedir başvuruyor, bırakmış başvuruyor. Onu hemen şey sayıyorlar ya, iş bulmuş sayıyorlar ya. İşte bunda da onu yapmış. Piyasadaki yani kendi yapmış olduğu hesaba göre bazı ürünlerdeki katsayılarla oynuyorlar. Örneğin bir domatesin katsayısı kullanıma göre ekmeğin katsayısı bir katsayısı olması, tenis topunun da katsayısı var. Ne bileyim eşek semerinin de katsayısı var. Çalı süpürgesinin de katsayısı var. Ne çocukların oynadığı cilyenin de katsayısı var. Şimdi diyelim tenis topunun katsayısını biraz abartırsan eğer, domatesinkini, etinkini vesaire falan biraz düşürürsen eğer bambaşka bir rakam çıkar ortaya. Bir de bölgelere göre de şey yapıyorlar. Varsayalım burada Bursa'da, İstanbul'da domates on beş lira ama Antalya'da sekiz lira. Diyarbakır'da bilmem ne kadar gibi. Şimdi bunların il il oranlarında ufak değişiklikler yaptığınızda e, domatesin artış hızında bambaşka bir şey çıkıyor. Şimdi böyle Ali Cengiz hesaplarıyla tutuyorlar yüzde yüz seksen olan. ENAG açıkladı yüzde yüz yetmiş enflasyon. İstanbul Ticaret Odası açıkladı yüzde yüz beş ama TÜİK açıkladı yüzde seksen dört. yüz puan aşağıda neredeyse ENAG'ta. Diğerinden de otuz puan aşağıda. Şimdi dolayısıyla diyor ki yüzde seksen enflasyon. yüzde yüz seksen olan enflasyona. E devlet de yüzde seksene göre zam yapıyor. Şimdi yüzde seksene göre yaptığında alım gücünde beş bin liralık mal artık on dört bin liraya alınmaya başlanmış. Aynı standartta olursa eğer.
E seninki çıkıyor dokuz bin liraya veya üç bin lira olan gelirin senin çıkıyor beş bin liraya ama normal harcamalar çıkmış yedi bin liraya, sekiz bin liraya. Ne oluyor? O kadar fazla mal alamaz hale geliyorsun. Kenara para kaldıramaz hale geliyorsun. Dolayısıyla büyük bir yoksullaşma yaşanıyor. Şimdi bunu nereden alıyoruz? Resmi rakamlara girmek istiyorum. iki bin yirmi iki Eylül ayı itibariyle şöyle bir şey yapılmış. Demişler ki açlık sınırı ne? Yoksulluk sınırı ne? Açlık sınırını yedi bin bir aileninkini hesaplamışlar tabii. yedi bin iki yüz elli lira açlık sınırı. Yoksulluk sınırı ise yirmi üç bin altı yüz lira. Tabii bu yoksulluk ve şey içerisinde tatile gitmek var kışın ve yazın, haftada bir sinemaya gitmek var, dışarıda yemek yemek var, kültürel faaliyetleri takip etmek var. Aklınıza bir sürü şey yapabilirsiniz. Bunları da koymuşlar. İnsan gibi yaşamak neyse. Yani yedi bin iki yüz elli lira açlık sınırı, yirmi üç bin altı yüz lira yoksulluk sınırı. Şimdi şöyle düşünelim. Asgari ücret ve emeklilerde yüzde seksen beşi, bak bunların yüzde seksen beşi Türkiye'de açlık sınırının altında maaş alıyorlar. üç bin beş yüz lira ile beş bin beş yüz lira arasında maaş alıyorlar. yüzde seksen beşi emeklileri ve asgari ücretle çalışanlar zaten malum altında. Keza özel sektörde çalışan mavi yakanın yüzde doksandan doksan beşinden fazlası açlık sınırının altında maaş alıyor. Yine özel sektörde çalışan böyle yüksek mühendis, doktor bilmem ne gibi kişiler ise bunların da yüzde sekseni yoksulluk sınırının altında maaş alıyor. Yani yirmi üç bin altı yüz liranın altında maaş alıyor. Çok dar bir kesim Türkiye'de. yüzde iki üç yüz bin liranın üstü, yüzde beş sekiz elli bin lirayla yüz bin lira, yüzde onu işte yirmi bin lirayla elli bin lira arasında kalanı maalesef yüzde on beşini böyle çıkarttığında yüzde seksen beşi beyaz yakanın, beyaz yakanın, kalifiye olanın yüzde seksen beşi yoksulluk sınırının altında maaş alıyor. Yine resmi istatistikler, Dünya Bankası dahil olmak üzere iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılında on yedi milyon altı yüz seksen bin kişi mevcut bulunmuş olduğu statüden, gelir statüsünden, hani A plus, A, B, C, C bir, C iki, B bir, B iki falan diye kategorize ediliyor ya, bulunmuş olduğu konumdan on yedi milyon altı yüz seksen bin kişi bir alt katmana düşmüş. Buna iki bin yirmi ikide dahil ederseniz rahat yirmi beş milyon kişi gelir grubu açısından bir alt katmana inmiş Türkiye'de. Bu net bir yoksullaşmayı ifade eder. Şimdi bir yoksullaşmanın yine Devlet İstatistik Enstitüsü'nden aldığımız, TÜİK'ten aldığımız veriye göre bir veri daha var elimizde yoksullaşmayı gösteren. Bakın TÜİK verisine göre gayri safi milli hasıla hesaplanıyor ya, buradan kim ne pay alıyor diye bakılıyor. Yani o da çıkarılıyor bu istatistikte. iki bin yirmi yılında gayri safi milli hasılada TÜİK'in rakamlarını söylüyorum ben size. Ha, yani ben kafadan uydurma rakamlar söylemiyorum. iki bin yirmi yılında gayri safi milli hasıladan çalışanlara yani maaşlılara düşen pay otuz nokta bir. Bu biraz iki bin on ikilere, iki bin on üçlere, iki bin sekizlere falan indi, otuz beş falandı bu rakam. otuz nokta bir. iki bin yirmi bire geliyoruz. yüzde yirmi dokuz buçuğa düşmüş bu pay. iki bin yirmi iki yılına geliyoruz. İki gün önce, yani geçen hafta büyüme rakamları içerisinde vardı. Çalışanların almış oldukları pay yüzde yirmi altı nokta üçe düşmüş. Yani ne olmuş iki yıl içerisinde? Bu gayri safi milli hasıla Büyüyoruz ya. Türkiye ekonomisi büyüyor. Bu büyümeden aynı oranda pay almayan, daha yüksek almayı boş verin. iki bin yirmi yılında otuz nokta bir olan çalışanların payı iki bin yirmi birde yüzde yirmi dokuz buçuğa, iki bin yirmi iki üç çeyrekte yüzde yirmi altı nokta üçe inmiş. Adım adım çalışanlar yoksullaşmış. Bu rakamları ben söylemiyorum. Bu rakamlar devletin rakamları. Bizdeki yoksullaşmanın nedeni iki tane. Bir, işsizlik çok arttı Türkiye'de. İki, çalışanlar hayat pahalılığına orantılı olarak herhangi bir maaş, aynı miktarda maaş alamıyorlar. Üçüncüsü, üretilen mal ve hizmetlerin toplamı olan gayri safi milli hasıladan ücretlerin payı gittikçe aşağı iniyor. Başka bir konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.